Kitapta İbrahim'i de zikret. Gerçekten o doğruyu söyleyen bir peygamberdi. Bu belgesel Allah'ın seçtiği ve üstün kıldığı, Allah'ın dostu, Allah'a teslim olmuş, gönülden kulluk yapan, salihlerden, şükreden, kuvvet ve basiret sahibi, hizmetkar, merhametli, yumuşak huylu, yüreği yanık, rehber, önder, lider, okuma yazma bilen ve kitap verilmiş, özü sözü doğru, hiç yalan söylemeyen, söylememiş, muvahhid ve hanif bir Müslüman olan Hazreti İbrahim'in öyküsüdür.
15 yıl 50 gün boyunca kavmine yaptığı tebliğinin ardından Hz. Nuh'a çok az kişi iman etmişti. Sonunda kavmi haksızlık ve zulümlerini sürdürürken onun tebliğini ulaştırdığı bölgede tufan patlamıştı. Bu arada Hazreti Nuh, Şuruppak kentinde oğluna öyle dil dökmüştü ki gemiye inananlarla birlikte binmesi için, ama başaramamıştı. O ve diğer müşriklerin binmediği gemi azgın dalgalar içinde boğuşarak sonunda bu kentin ya doğusu ya da kuzeydoğusundaki bir dağ olan Cudi üzerine oturmuştu. Hazreti Nuh ile gemide olan inananlar gemiden çıkarak yaşamlarına kaldıkları yerden yeniden başladılar. Ama bu yaşamın nasıl şekillendiği ve başlarından geçen maceraların ne olduğunu bilemiyoruz. Kur'an, Hazreti Nuh'un ardından Hazreti Musa dönemine kadar yaklaşık 1400 yılı kapsamış bir zaman aralığı boyunca yine yalanlanmış birçok elçinin kavimlere gönderildiğini Yunus Suresi 71-74. Ayetleriyle haber verir. Ancak bu elçilerden Hazreti Nuh'tan hemen sonra tebliğ vazifesiyle Medine ve Şam arasındaki bölgede görevlendirilmiş Hazreti Salih ile Yemen bölgesindeki Hazreti Hud'u Kur'an sadece örneklendirir.
Bu iki Resul bir tarafa bırakılırsa aradan yaklaşık 1000 yıl geçmiştir ama sel tufanı eski çağ dünyası ulusları hafızalarından bir türlü silememiş ve her fırsatta kişiler birbirine bu afeti bıkmadan, usanmadan anlatıp kil kitaplara kazımaya devam edip durmuştur. Bu efsanenin tanrı ve tanrıçalara bulandırılıp kulaktan kulağa anlatılması ile şirk ve tanrılara olan teveccüh eski çağ dünyasında hiç değişmeden devam etmiştir. Dahası tufandan sonra Sümer coğrafyasındaki kentlerde Hz. Nuh'un insanların şirk batağına düşmemesi için çok büyük mücadele verdiği şirk araçları olan tüm tanrı ve tanrıçalar yine gözdedir. İlahlar el üstünde tutulup tapınaklarda ağırlanmaktadırlar. Yedirilip, içirilip, değerli madenler ve taşlar ile giyindirilip devam etmektedir her şey. Kısacası Hz. Nuh'un doğup büyüdüğü topraklarda şirk algısı noktasında hiçbir şey değişmemiştir. Ama bu zaman aralığında eski Mezopotamya, Anadolu ve Mısır'da siyasi, sosyal ve kültürel alanda öyle çalkantılar olmuş, öyle karışıklıklar baş göstermişti ki pek çok şey farklılaşmıştır artık. Anadolu'nun orta bölümü Hatti, batısı Luvi ve doğu ile güneydoğusu Hurri topluluklarınca pay edilmişti. Bu topluluklardan Orta Anadolu'da Çorum yakınlarındaki Alacahöyük kral mezarlarındaki buluntulardan son derece yüksek bir medeniyetin Anadolu'yu sarmış olduğunu söylememize rağmen ne yazık ki Anadolu'da henüz hala yazı yoktur. Ayrıca Anadolu'daki kent devletleri de birbiri ile savaş halinde çarpışıp duruyordur. Bunun sonucunda ortada artık ne Ur, Uruk, Şuruppak ne de Lagaş gibi Sümer kentlerinin baskın kültürü vardır artık. Bölge Anadolu içlerine kadar genişleyecek Sami Akatların eline İsa'dan önce 2350 yıllarında geçecektir. Bu zaferler krallarından Sargon'a Kiş kralı, Naramsin'e de dört iklim kralı payesini bahşedecektir ama bu siyasi güç Zagros dağlarında yaşayan göçebe Gutilerin istilasına uğrayacak ve kurulmasından yaklaşık 200 yıl sonra bu devlet yıkılmaktan kendilerini kurtaramayacaktır.
Onların yıkılmasından yaklaşık bir asır sonra Sümer kentlerinden olan Ur sülalesi tekrar silkinip Sümer ihtişamını yaptıkları eğitim ve hukuk alanındaki reformlarla yeniden diriltmeye çalışsa da onların başını da Bedevi Amurru göçleriyle kurulacak İsin Larsa ve Eşnunna krallıkları yiyecektir. Artık eski Mezopotamya'da ve Anadolu'da başka siyasi güçler hakim olmaya başlayacaktır. Böylece İsa'dan önce 19. yüzyılın başlarında Sümer ve Akad topraklarında eski Babil Krallığı kurulacaktır. Dolayısıyla Mezopotamya coğrafyası kendi adıyla yaptığı kanunları ile bilinen ve kendini adaletin kralı ile dünyanın dört bir yanının kralı ya da Sümer ve Akad kralı olarak tanımlayan Hammurabi'ye emanettir. Bu krallık Mezopotamya coğrafyasını kuzeyde Fırat ile Habur bölgesini kaplayan alanda İsa'dan önce 18. yüzyılın ilk çeyreğinde kurulacak ve kısa bir süre içinde dillere destan bir sarayı da içinde barındıran Mari Krallığı'nı egemenliği altına alacaktır. İsa'dan önce 18. yüzyılın başlarında Halep merkezli kurulacak Yamhat Krallığı ve bu krallığın güneyindeki Katna Krallığı da her zaman Hammurabi'nin ilgi alanı içinde olacaktır. Eski çağ dünyasında tüm siyasi dengeler yeniden değişmiştir artık. İsa'dan önce 1974 yılında Asurlu tüccarlar da Pakistan ve Afganistan'dan sağladıkları kalayı Anadolu işlerine sevk ettirip Kayseri yakınlarındaki Külte ve Höyük'te yani Kaniş'te son buldurdukları uluslararası bir ticarete imza atıyorlardı. Zaten Asur Devleti'nin konumu kuzeyden güneye, doğudan batıya uzanan önemli kervan yollarını denetiminde çok önemli bir konumdaydı. Bu dönem içinde tüm Mezopotamya krallıklarında olduğu gibi Asur kentinde de fırtına tanrısı Hadad, aşk ve savaş tanrıçası İştar, ay ve güneş tanrılarının tapınakları büyük ilgi görmekteydi. İşte bu ticaret kolonilerinin son dönemi Anadolu'da Hitit Devleti'nin nüvesinin atıldığı yıllardı. Ve Hitit Devleti'nin kurucu kralı Anitta, Anadolu'da kurulmuş bu ticaret ağına son verdi. Bu yüzyıllar Mezopotamya'da 1000 yıl sonra Anadolu topraklarının Asurlular eliyle yazı ile buluştuğu yıllardı.
İşte böyle çalkantılı dönemler içinde tarih sahnesinde görürüz Hazreti İbrahim'i. Bu yıllarda Mezopotamya'da Hazreti İbrahim de atası Hazreti Nuh'un doğup büyüdüğü Şuruppak kentine yaklaşık 150 kilometre uzaklıkta bulunan Ur kentinde doğduğunu Tevrat haber verir. Bu haberi kendine rehber edinmiş Leonard Woolley 1926-1928 yılları arasında ilk kazı çalışmalarını Tel el Mugayyar'daki bu Sümer kenti Ur'da yapacak ve İbrahim'in kitabını da arkeolojik ve teolojik veriler ışığında yazmaya çalışacaktı. Hz. İbrahim'in doğup büyüdüğü Ur kenti artık bir Sümer kenti değildir ve köprünün altından çok sular akmıştır. Bu kent İsa'dan önce 1763'te eski Babil hükümdarı Hammurabi'nin idaresi altında bir Babil şehridir. Körfez kıyılarına uzanan ticaret yollarının denetimi ve buradan elde edilecek gelir de Bura krallığına aittir artık. Baştan beri izah etmeye çalıştığım bu yüzyıllar içinde tarih sahnesinde gördüğünü açıkladığım Hz. İbrahim için bu yargıya bizi Tevrat'ta verilen şu veriler ulaştırmaktadır. Birincisi, İbrahim'in Kildanilerin yani Babillerin kenti Ur'da doğması ve buradan Kenan diyarına gitmek için önce Harran'a hicret ettiği bilgisidir. Diğeri de Hazreti İbrahim ile birlikte Hititlerin Hebron yani El Halil kentinde ikamet etmeleri ile bir Hititli'nin tarlasının sonunda bulunan Makpela mağarasını ölen karısı Sara için ondan satın alması şeklinde ifade edilen tarihi belgelerdir. Durum böyle olunca Hazreti İbrahim'in hem Babilli Hammurabi'nin Ur'u işgal etmesinden 13 yıl sonra yani İsa'dan önce 1750'de Hitit Kralı Anitta döneminde genç bir delikanlı olduğunu düşünebiliriz. Çünkü çivi yazılı belgeler bu yıllarda Hitit nüfusunun ve nüfuzunun Filistin coğrafyasına kadar yayılmış olduğu bilgisini sunmaz bize. Yani bu yıllar arkeolojik ve filolojik veriler ışığında Hititlerin Filistin coğrafyasında olmadıkları bir evredir.
Buna karşın Hitit kil kitapları İsa'dan önce 1650'li yıllarda Hitit Kralı 1. Hattuşili'nin Yamhat bölgesindeki Halep ve Alalah kentlerine saldırdığını ve Harran bölgesine de uğradığını anlatır. Bu saldırıların ve bu Kuzey Suriye'nin Hitit hakimiyeti içine dahil edilmesinin en önemli amacı şüphesiz bölgenin o zamanki dünya ticaret yollarının kavşak noktasında olması ve Hititlerin de bu ticaret ağını kontrolleri altına almak istemesiydi. Buranın kontrolü ile de bölgeye Hititlerin tamamen gelip yayılmalarının ise 1. Murşili'nin Babil'i ele geçirip eski Babil yani Hammurabi Krallığı'na son verdiği İsa'dan önce 1590'lı yıllarda olduğunu düşünmemizde bir sakınca görülmemektedir. İşte bu iki Hitit kralının bölgeye saldırıları öncesinde bile bölgenin Hititlerin yerleşme alanı olmaya başladığı düşünülebilir. Görüldüğü üzere bu tarihi veriler bize Hitit nüfusunun Levant bölgesine yayılmış olduğunu anlatır. Tevrat'ta zaten kavimlerine gönderilmiş tüm peygamberleri Hitit tarihi odaklı olarak Hazreti İbrahim'in yaşlılık evresinde ve hanımının vefatı ile Makpela mağarasına defnedilmesiyle anlatmaya başlar. Bu anlattığım verileri Hitit Kil Kütüphanesi'nde destekleyen 4 çivi yazılı kil kitap mevcuttur. Bunlardan biri 1. Hattuşili'nin vasiyetnamesindeki son cümleleri ile bu kralın yıllıklarına ek olarak Hititlerin ahiret, mahşer, cennet ve cehennem kavramlarına inanmadıkları halde Kur'an ayetleriyle birebir uyum sağlayan bir fragman metni ve Hz. İbrahim'in Tevrat'taki birebir hikayesinin konu edildiği Abbu ve iki oğlu masalıdır. Bu üç metin Hitit devletinin kuruluş yıllarını yani Hz. İbrahim ve onun oğullarının yaşadıkları döneme aittir. Bizzat Hz. İbrahim hakkında ve onun öğretilerinin bölgede ne kadar etkili olduğunun delilleridir bu belgeler aslında. Yani Hz. İbrahim'in yaşadığı coğrafyaları ve öğretilerini gösteren çok kıymetli, ünik kil kitaplardır bunlar.